Hürriyet gazetesi yazarı gazeteci Abdulkadir Selvi son yazısında vatandaşın neye oy vereceğini ortaya koyarken Millet İttifakı'nın seçimi kazanması için tavsiyede bulundu. AK Parti hükümetine en yakın gazeteciler arasında bulunan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yurt dışı seyahatlerinde yanından ayırmadığı Abdulkadir Selvi Millet İttifakı'na hükümeti devirmenin yolunu gösterdi. Abdulkadir Selvi, Millet İttifakı'nın da seçimi kazanmasının yolunun ekonomiden geçtiğini belirtirken adeta muhalefete de yol gösterdi. Selvi yazısının bir bölümünde AK Parti hükümetinin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülkeyi sürüklediği ekonomik, siyasi ve sosyal çıkmazlar karşısında birleşen altı muhalefet partisinin hatalarından bahsederken, millet belirsizliğe oy vermez. Toplumun refahını arttıracak güçlü bir ekonomi programı ortaya koyup kitleleri buna inandırabilseler o zaman siz heyecanı görün. Millet umuda oy verir, diye yazdı. Hürriyet gazetesi yazarı Abdulkadir Selvi bugünkü yazısının bir bölümünde AK Parti hükümetine gönderme yapar gibi, kitleler ekonomiye bakar, ara başlığını attı. Halkın nabzının ölçüldüğü anketlerde vatandaşın en büyük derdinin geçim sıkıntısı olduğu ortaya koyulurken saraya yakın yazar Abdulkadir Selvi'nin de bu gerçeği görmüş olması dikkat çekti.